Yani Zeitnot burada dikkatli olsa iyi olur.
Şimdi alt koridora gelen bir baskın var Ko'dan. Revanş sıçrayarak derisini yüzdü Zeitnot'un. Bitkinliğini de kullanıyor. Şimdi ciğerini sök gelecek. Bir sıçrama daha geldi Min T N T'den. Sıçra ve sıçraya gerek bile yok aslında. Min T N T çok iyi. Ama herhangi bir baskın girişiminde bulunmadı henüz. Yan tarafta Ko çok önemli bir noktada bekliyor. Zeitnot üzerine atıldı. Hemen Min'in ultisi. Orada iki kişinin derisini yüzüyor Rövanş. Ciğerini sök orada skoru getirdi. Ve şimdi Daisy de sahnede ama
Galakticos yine bir yerlerde saklanmada.
Dumble gördü orada Ku. Koza kaçıyor. Şimdi Rövanş'ın derisinin yüzünü gördük Dumble'ın. Dumble'ın sıçrası var. Sıçrasını kullandı doğru bir noktada. Ko ama örümcek inişiyle bir tane otomatik saldırı yaptı. Yeterli değil. Yan taraftan gelen Crystal Oak ve Fabulous ışınlarıyla birlikte dahil oluyor oraya.
Koy.
Brolya'dan biraz geç ışından. O da ışınlarını iptal etti. Alt koridorda bir skor çıkarmayı başardı Supermassive. Hayır, girmeyi tercih etmediler. Muhtemelen Kalista ultisiyle burada bir savaş başladığını görebiliriz. Dumble'ın sıçrası olmadığını da biliyorlar. Sıçrayarak ölüm cezası, o da kaçtı.
Ama içinde kaçtı.
Ama arka taraftan Souls Perfect kap- kapatıyor Dumble'ı. Skor da Souls Perfect'te kaldı. Teslimatı var Nur'un ama dört kişinin arasına girmeyi tercih etmeyecek.
O koridorda görüş sağlandıktan sonra güvenli olan yere gidiyorlar. Güvensiz olan bölgeye hiç yaklaşmıyorlar bile. Bu arada iki taraf da birbirine çalıda bekliyor. E kim gelecek?
Yalnız rövanş.
Önemli olan rövanş gitti. Başı rövanş yakalandı.
Ya tam bu bilgiyi verdikten sonra rövanşın oraya girmesi, orada Min T N T'ye tutan bir Kristal Ok var. Rövanş Dumble'ın üzerine atladı. Hala Min'in üzerinde bitkinlik var ama skoru almaya yetti bu. Skor rövanşa göre Broly sıçrayla birlikte girdi.
Zeitnot da düştü.
Rakibin üzerine Zeitnot düşüyor. Kefaret kullanıldı ama o canı kazanamadı bile Stomaged.
Somaj'da düşüyor.
Şimdi Daisy'yi çağırıyor. Tüm takım arkadaşları ölünce orada. Ama o Daisy de dört kişinin arasında hızlı bir şekilde yok olacak.
Daisy de ölecek.
Orada Broly'ye yerine mıhlamayı başardı Stomaged ama bu kuleyi almayı başaracak burada Galakticos.
Kule de düşecek.
İki skor ardından bir kule.
Bu sefer tuzağı daha iyi yapan ve tuzağı tutturan kimdi? Supermassive. Ama savaşı niye nasıl kazan?
Yalnız Ko Stomaged tutmayı başardı ve sıçrası yok Stomage'nin. Son anda bitkiye yanlış bir şekilde ters tarafa atlayınca Stomaged skoru verdi ama o bitkiye zannediyorum ki otomatik saldırıyı Ko yaptı.
Kou yaptı galiba. Kou avladı galiba bitkiyle onu yanılmıyorsam. Rövanş yetenekleri kullanıyor ama o kadar gereksiz bir hedef ki.
Ve şu anda burada savaşa girmek istemiyor gibi Galakticos ama savaş yapabilecek çok güçlü bir nişancıları var. Ko'nun üzerine kullandı Fabulous ultisi. Naru oradaki ar e, araya girdi ve ilk düşen isim de Naru oluyor burada.
Naru yok oldu.
Valkyries'ini ikinci kez duvara isabet ettirince burada düştü. Hala Daisy orada ejderi devam ediyor. Brolia! Brolia çalmayı başardı Alev ejderini ve savaş devam ediyor.
Bu role de
Brolia'nın üzerinde dört kişi var. Brolia düştü ama yanında e, Ko Orada bir kozo tutturdu Naru'nun üzerine.
ve dört sıfır üç oynayan
Naru'dan agresif bir oyun, hemen Ko örümcek inişiyle arka taraftaki
Yalnız Min T N T geliyor oraya.
hedefe zıplıyor. Rakibin üzerine atıldı Fabulous. Souls Perfect canı bir hayli azalmış durumda. Şimdi Mean hasar vurmak istiyor ama güzel bir bitkinlik geldi. Arka tarafta Corki Cinder'ı skorunu alırken Mean'in üzerinde şimdi Fab Fabulous var. Ama onun da geri çıkması lazım. Çok fazla mızrak birikti üstünde. Ciğerini söktüğünde skor gelecek ve buraya kadar diyor Mean. Fabulous skorunu da annesine yazdırmayı başarıyor. Şimdi Daisy iki kişi havaya kaldırdı. Rövanşın canı bir hayli az. Burada yine birebir bir değişim. Supermassive üst koridorunu kaybederken diğer tarafta orta koridor oyuncusu Souls Perfect'i kaybetti bu savaşta Galakticos. Naru devam edecek mi? Kristal yok orada Ko'yu buldu ve çok kolay bir skor olacak bu Naru için. Naru da üçüncü skorunu alıyor bu karşılaşmada. Ve Baron'a başladı. İşte Kalista'nın da etkisi çok büyük Baron'da.
Baron. Evet, Kar- Kalista'nın en büyük avantajlarından biri bu işte.
Yani burada çalma girişimi bile hüsranla sonuçlanabilir Stomage'nin. beş bine kadar indi Baron'un canı. Fabulous geliyor. Yan taraftan e, Dumble'ın üzerine odaklandılar. Hala Baron'a devam ediyor. Min'in canı çok azaldı. Min'i koruması lazım Galacticos'un. Min şimdi Baron'un pitinden kendini çıkarmayı başardı. Zeitnot'un canı çok az. Zeitnot Souls Perfect'i almayı başarıyor orada. Dumble'la birlikte. Broly şimdi üç kişiyi tanklıyor. Baron'u alan isim Min oldu arka tarafta. Bir de Daisy alacak burada. Ve e, birebir bir değişim ama Baron Galacticos'ta.
Kalista.
Burada işleri tersine çevirebilir. Şimdi Souls Perfect'i yakaladı Kristal Oku ile birlikte. Güzel bir sıçra Souls Perfect'ten. Fabulous şimdi sıçrıyor. Ko'nun üzerine kullandı. Güzel bir örümcek inişi. Orada Ko hayatta kalsa da Souls Perfect için aynı söz konusu değil. Ve, ve başladı.
Siz yapmıyorsunuz, biz yaparız. Bizde Kalista var. İki Liadri var diyorlar.
Yalnız buradaki on saniye, hatta ne on saniyesi? üç bine kadar indi Baron canı. Çok hızlı bir şekilde aldı.
Bitti bitti. İşte Kalista farkı.
Min T N T almayı başarıyor burada. Fab Fabulous beş kişinin arasında kaldı. Min'i biraz yavaşlatmayı başardı ve çıpasıyla geri çıkıyor ama üzerinde çok fazla mızrak var. Arka tarafta sıç-, sıçrayan bir Naru. Souls Perfect o da geriye doğru sıçramasını kullanmak zorunda kaldı. üç kişinin canı çok az. Şimdi rövanş denedi orada. Bir ölüm cezası ama isabetli olmuyor. Yalnız burada istediğini alan taraf Galakticos ve şimdi Alev Ejderi içinse
Ee, Rövanş da bu arada bir ölüm cezası tutturacak herhalde bir ara. Hani hepsi uzaklaş.
şimdi Ko'yu tutmayı başardı Fab Fabulous ama örümcek iniş orada devreye giriyor. Yalnız Ko bir kere daha havaya savruldu. Canı bir hayli azalmış durumda.
O düştü.
Elis'i düşürmeyi başardı orada Zeitnot. Şimdi Brolia dört kişinin arasında. Yan taraftan Naru da geldi. Son anda kullanılan bir Fener Brolia'yı hayatta tutabilir mi? Naru ileriye doğru atıldı ama geldiği gibi canının büyük bir kısmını kaybetti o da. Brolia'nın önüne birinin geçmesi lazım. Rövanş yardım edebilecek mi? Brolia orada son anda çiçeği patlatarak o da uzaklaşacak. Ve sadece bir skor vererek buradan uzaklaşıyor Galakticos.
Ama orta koridor inhibitör kulesini koruyabilecekler mi? Full eşyaya çok yaklaşıyoruz gittikçe.
Şimdi sıçrayla birlikte gelen bir oyun Ko'dan Dumbledore'u tutmayı başardı ama canının büyük bir kısmını kaybetti Ko.
Sıçrayla Koza'yı attı kova atmasına. Bunda sakınca yok da takip eden hiç hasar yoktu ki.
Evet, Rövanş orada Fabulous'a kullandı ölüm cezası. Naru arka tarafta Souls Perfect alıyor.
Oo, Sos Perfect düştü.
Canı bir hayli azalmış olsa da Min şu anda bitkinlik var üzerinde. Naru düşmek üzere. Ciğerini sök gelecek. İlk önce Naru'yu almayı başardı. Min'in canı hala full. Fabulous'un üzerinde bayağı mızrak var. Bir sıçra da oradan geliyor ama biraz erken kullandı ve bir bitkinlik daha. İkinci bitkinlik geldi Min'in üzerine. Min hala yaşıyor. Can çalmaya devam ediyor. Zeitnot üç kişinin arasına Min'i düşürmeyi başardı ama koruyucu melek devreye girecek burada.
Bir yere kadar.
Güzel bir ölüm cezası. Rövanş. Somage'de tutmayı başardı. ikide iki yapan Min var ve tek hayatta kalan isim Fab Fabulous Supermassive tarafında.
Yani şu kuvvetin pasifi de devreye girdiyse o.
Bir ışından geliyor arka tarafa Brolya'dan. Burada savaş istiyor Galakticos takımı. Broly arka taraftan kapatacak. Bakalım takım arkadaşları yetişebilecek mi? Şimdi Broly Zeitnot'un üzerine gitti ama beş kişinin arasında henüz o mesafe kapatılmadı. Zahir alanı iyi kapatıyor.
Zyra da tuttu orayı.
Broly yarı canından fazlasını kaybetti şu anda. Min T N T şu anda hasar vuruyor. Min T N T'ye biraz odaklanmak lazım. Broly düştü ama koruyucu melek devreye girdi. Corki Naru orada rövanşı almayı başarıyor. Min'i sersemletmeyi başardılar. Şimdi Min alan hasar vurmaya devam ediyor. Çok fazla hasar çıkarıyor. Min ikide iki yapmayı başardı. Ve burada takımını sırtıyor adeta Min. Bir skor daha almayı başardılar.
Min T N T.
Ve katliam göreceğiz. Bu da oyunun bittiğinin habercisi olabilir. Min'i sonunda düşürmeyi başardı Dumble ama bir katliam daha alıyor Galakticos.
Bir katliam daha alıyor ama bu oyunu bitiremeyecekleri anlamına geliyor bence. kırk otuz üç saniye var Stoneage'de. Bu ekibin hasarı yetmez muhtemelen. Minyonlar da yok çünkü. Aa, üst koridorda e, üst koridorda ciddi bir minyon akını var.
Evet, hayaletini kullanan Sosper.
Evet.
Buradaki minyonlarla bu oyunu bitirebilirler.
Evet, bunu da bitirebilirler. Buradakilerle bitirebilirler. Stomage gelecek yirmi saniye sonra. O gelene kadar ama yok, hasar yetmez zannetmiyorum.
Yalnız diğer tarafta da süper minyonlar da iş başında. Onlar muhtemelen çok fazla bir etki yapamayacak. Belki bir Nexus Kulesi alabilirler ama burada Stomage'de beş saniye kaldı. İlk Nexus Kulesi'ni düşürmeyi başarıyorlar.
İyi ki düştü.
Minyonlar biraz geride. Souls Perfect olabildiğince temizlemeye çalışıyor. Stomage geldi şimdi. üç saniye var Zeitnot'a.
Yetecek mi?
Zeitnot'tan bir kristal ok gelecek.
Yetecek mi?
Ko, Souls Perfect, Brolia olabildiğince hasarını çıkarıyorlar.
Önemli olan Sos Perfect.
Souls Perfect'i hayır Ko'yu düşürdüler ama oyunu bitirmeyi başardı.
Yetti. Yetti.
Galakticos Supermassive karşısında iki sıfır galip geliyor ve üç puan hanesine yazdırıyor.
Kesin. Ya tek kelimeyle harika bir performans. Özellikle bu, bu maçın yani yıldızı kesinlikle Min T N T, onu alkışlamak lazım ama takım halinde Galacticos'u alkışlamak lazım. Şu açıdan Galakticos her zaman çok iyi oynamayabilir. Ama yapmak istediklerini sonuna kadar uygulamak konusunda kompozisyon ne olursa olsun, rakip kim olursa olsun fark etmiyor. Kendi planları çerçevesinde oynuyorlar ve her zaman söylediğimiz bir şey var. İyi karar kötü karar önem, e, tabii ki önemli ama herkesin e, harfi harfine uyduğu karar ve kararlılık her şeyden daha önemli.
Hı hı.
Galakticos herhalde bu gerçeklerin en çok altını çizen.